Size merhaba arkadaşlar. Bu videoda size video sonlarına kart eklemeyi göstereceğim. İ butonunu göstereceğim ve videoların sonlarına diğer videolarınızı eklemeyi göstereceğim. Hazırsak başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an kanaldayım. Şu üstte gördüğünüz şurada geçiyorum kendi kanalıma. Şuradan basıyorum. Şuradan kanalım diyorum. Kanalım dedikten sonra şurada videolarım çıktı. Şuradan herhangi bir videomu seçiyorum. Şu son attığım yol tarifi yapan dayı videosunu açtım. Şu alt kısımda şurada gördüğünüz gibi şurada video düzenle diyor. Video düzenleye tıklıyorum. Ve açılıyor. Arkadaşlar video düzenleye geldikten sonra şurada kartlar diyor, bak şu kısımda. Ve şurada da bitiş ekranı diyor. Şu bitiş ekranına tıklıyorum. Şurada görüyorsunuz eklediğim videoları. Şuradan YouTube size öneriyor. İzleyici için en iyisi olanı. Yani şu ana kadar atmış olduğunuz videolar içerisinde en iyi olan videoyu diyor. Onu mu yükleyeyim? Ben otomatik olarak diyor YouTube. Yoksa izleyici için en yenisi ya da şu an atmış olduğunuz en yeni video. Yani bu videoyu atmadan önceki attığınız video. Ya da şurada diyor ki kendi seçeceğiniz, yani şuradakini tıkladım mesela. Ben kendim seçmek istiyorum. Mesela buradan bir tane videomu ekledim. Bursa'da gezilecek 17 videomu ekledim. Buraya ekledim. Şurada görüyorsunuz. Şu kısımda. Bunun altına yine aynı şekilde bu şekilde ekliyorsunuz. Ve diğerini eklemek için şurada öge diyor. Ögeye tıklıyorsunuz. Sonra buradan gelip diğer videoyu da seçiyorsunuz. Aynı bu şekilde. Seçtikten sonra şu üst kısımda kaydet butonu var. Kaydede basıyorsunuz. Ve videonuz kaydediliyor arkadaşlar. Şuradan videoyu tekrar oynatalım. Şimdi videonun sonuna doğru gelelim şu şekilde. Ve videonun son 20 saniyesinde arkadaşlar bu koymuş olduğunuz i butonlar, bitiş ekran kartlarınız son 20 saniyede çıkıyor bu şekilde. Şuradan başlatayım. Şuradan alayım. Evet. Bak gördüğünüz gibi son 20 saniye kala Oynatıyor. 1.45'te şu an 1.50'ye geldi. Bak, ve kartlar çıktı. Benim diğer videolarım çıktı. Ve buradan izleyen kişi şuradan herhangi bir videoya girer. Buradan diğer videonuza girdiği zaman kolaylıkla sizin diğer videolarınıza ulaşabilir. Bu da sizin daha çok izlenmenize sebep olur arkadaşlar. Video bu şekilde arkadaşlar. Burada hangisini istiyorsanız, hangi videonuzu düzenlemek istiyorsanız burada yapabilirsiniz. Buraya geldiniz mesela. Videonuzu düzenle dediniz. Bu bilgisayardan yapıyorsunuz. Eğer telefondan yapmak istiyorsanız bilgisayarınızda YouTube'dan telefonunuzda youtube.com yazdıktan sonra masaüstü diyorsunuz. Oradan düzenliyorsunuz arkadaşlar. Buradan da kartlar kısmından giriyorsunuz. U butonu için, İ butonu için kartlar kısmından düzenliyorsunuz. Bu şekilde.